Merhaba sevgili takipçilerim ve değerli izleyicilerim. Songülün Dünyası YouTube kanalıma, mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün gerçekten çok lezzetli, çok güzel bir turşu tarifiyle sizlerleyim. Evet, tarifime geçmeden önce yine kanalımda birbirinden güzel kışlık tariflerim var sevgili arkadaşlar. Dilerseniz bu videomdan sonra da kanalıma bir göz atın. Evet, ben bugün soslu biber turşusu kuracağım sevgili arkadaşlar. Biberimizin zaten şöyle görüyorsunuz kıl biber. Burada 2 kilo 300 gram kadar kıl biberimiz var. Tertemiz yıkadım. Hemen biberlerimiz içinde, yani 2 kilo 300 gram biberimiz içinde şöyle 6 kilo erik domates aldım. Bunları da güzelce yıkadım. Evet, şimdi ilk önce şöyle bir domateslerimizin zaten kabuklarını soymayacağım sevgili arkadaşlar. Sadece şöyle çarık çürük yerleri varsa onları temizleyip hemen tamamını blenderdan robottan geçireceğim. Evet, şimdi hemen bıçağımı alıp geleyim. Sevgili arkadaşlar, şimdi biraz önce söylediğim gibi hiç kabuklarını soymadan sadece şu yeşil kısımlarını, çarık çürük varsa onları temizleyip şöyle iri iri olacak şekilde doğrayacağım. Daha sonra da hemen şöyle robottan geçireceğim. Gerçekten bu eğer denemediyseniz mutlaka bu tarifimi deneyin. Bütün yemeklerinizin yanında şöyle kaşık kaşık yiyeceğiniz çok güzel bir turşu arkadaşlar. Evet, şöyle yarısından fazlasını hemen iri iri olacak şekilde doğradım sevgili arkadaşlar. Şimdi bir taraftan robottan geçirirken diğer kalan hemen domateslerimi de yine aynı bu şekilde doğrayıp tekrardan robota atacağım. Evet arkadaşlar, şöyle bir küçük ara verdim. Bayağı bir domateslerimi robottan geçirdim.
Geçirdiğim domatesleri de şöyle tencereye koyuyoruz. Çünkü ben bunları kaynatacağım sevgili arkadaşlar. Böyle çiğden yapmayacağım. Eğer çiğden domates soslu turşular yaptığınızda biliyorsunuz asitlenip taşma yapıyor. Ama ben böyle kaynattığım zaman kesinlikle taşmıyor sevgili arkadaşlar. Daha bir güzel, daha bir lezzetli oluyor. Şimdi ben şöyle bir küçük ara vereyim. Zaten şurada çok az bir domatesim kaldı. Bunları da güzelce robottan geçireyim. Daha sonra sizlerle ocağımızın başına geçelim. Domateslerimizi kaynatmaya başlayalım. Sevgili arkadaşlar, bütün domateslerimi kabuğuyla birlikte robottan geçirdim. Şimdi kaynamaya gelince saat tutacağım ve sizler için ne kadar kaç dakika kaynattığımı da söyleyeceğim. Dediğim gibi kesinlikle böyle domates soslu turşularda çiğden yapmayın sevgili arkadaşlar. Çünkü 2 gün sonra gidip bakıyorsunuz ki hepsi kavanozlarda ya da bidonlara koyduysanız bidonlarda taşma yapıyor. Ama bu şekilde yaptığınızda kesinlikle taşmıyor. Hem daha bir lezzetli oluyor böyle kışın o domatesli turşuları yediğinizde. Evet, şimdi biz hemen biberlerimizi doğramaya da başlayalım. Evet, şimdi şöyle hemen biberlerimizin şu sap kısımlarını, şu uç kısımlarını alalım. Evet, şöyle ufak ufak doğrayacağım sevgili arkadaşlar. Bu şekilde olduğunda yemeklerinizin, kahvaltılarınızın yanında böyle kaşık kaşık yersiniz. Dilerseniz birazcık daha yani uzun uzun şu şekilde doğrayabilirsiniz. Ama ben bu şekilde doğrayacağım. Sevgili arkadaşlar, şöyle bir küçük ara verdim, biberlerimi doğruyordum. Şimdi sizlerle birlikte domateslerimizi kontrol edelim. Şöyle orta ateşte tam yaklaşık 10 dakikadır domateslerimiz kaynıyor. Evet, şimdi ocakta kaynarken hemen ben çünkü kullandığım tuz kaya tuzu, iri olduğu için elimle hemen tuzumu da ekleyeceğim. Çünkü kendi sıcağında tuz çabuk erir. Burada tam 7 yemek kaşığı kaya tuzumuz var. Kesinlikle böyle iyotlu tuz kullanmayalım sevgili arkadaşlar.
Ya kaya tuzu kullanalım ya da böyle salamura tuzu. Şimdi 7 yemek kaşığı tuzumuzu ekledim. Bir 5 dakika daha kaynadıktan sonra hemen tencereden başka bir leğene aktaracağım ki domates sosumuz çok çabuk soğusun. Tuzu da erir. Biz de tadına tuzuna bakarım. Böyle turşularda bir miktar tuzunun, yani böyle damağa birazcık böyle tuzu yakması gerekiyor. Çünkü daha sonra tuzsuz olursa turşularımız erir. Ben de şöyle bir erisin, tadına tuzuna bakacağım. Eğer az gelirse tekrardan ekleyeceğim. Şimdi tuzuyla birlikte şöyle bir 5 dakika kadar kaynasın. Ben tekrardan biberlerimi doğramaya devam edeceğim. Şimdi sevgili arkadaşlar şöyle göster anneciğim. Kıl biberlerim tamamını doğradım. Hemen domates sosumu da şöyle çabuk soğuması için büyük bir leğene aktardım. Yani çok fazla kaynatmamıza gerek yok. Bakın şöyle bir 15 dakika kadar toplamda kaynattım. Şimdi tamamen iyice soğuması gerekiyor. Daha sonra tabii ki biberlerini ekleyeceğim. Şimdi kıl biberi tatlı olduğu için bizde de böyle acı yemekler, acı turşular çok seviliyor. O yüzden ben şöyle hemen biraz da içerisine şu acı saksı biberlerinden doğrayacağım. Biraz turşumuza yani acılık versin diye. Ama acı sevmiyorsanız direkt sadece tatlı kıl biberiyle de yapabilirsiniz. Ama ben şöyle biraz acı biber doğrayayım. Şöyle turşumuza biraz lezzet katsın. Sevgili arkadaşlar, domates sosum artık ılındı. Yani tamamen aslında buz gibi olması gerekiyor ama akşam saatine de kalmayalım. Sizler yaptığınızda tamamen domates sosunuz buz gibi olsun. Ben tadına baktım. Tekrardan 1 yemek kaşığı tuz ekledim. Toplamda 8 yemek kaşığı tuz eklemiş oldum. Ama tabii diğer malzemelerini ekledikten sonra tekrardan bir tadına tuzuna bakacağım. 100 gram kadar da şöyle biberimizin içine acı biber doğradım. Sizler yine damak zevkinize göre acı seviyorsanız ona göre ekleyin. Ben şimdi şöyle bir biberlerimi sosumun içine ekleyeyim. Yani çiğden de yapabilirsiniz sevgili arkadaşlar domates, ama inanın böyle kavanoza koyduğunuzda o şekilde kalmıyor.
Sürekli taşma yapıyor. Zaten taştığı zaman da içindeki lezzeti, vitamini hepsi de turşuyla beraber taşmış oluyor. Bir de insan elinde şaşıyor her taştıkça. Hani o sağını solunu silmek zorunda kalıyorsun. Ama bu şekil yaptığınızda garanti oluyor. Taşma falan yapmıyor. Güzelce kaynattım, gördüğünüz gibi çiğliği gitti. Evet, biberimizin ardından böyle büyük iki tane, yani iki baş sarımsağımı da güzel soyup rondodan çektim. Yani ufak olunca daha bir lezzetli oluyor. Hemen şöyle sarımsaklarımızı da ekleyelim. 2 su bardağı üzüm sirkesi ve 2 su bardağı zeytinyağımızı da şöyle ekleyelim. Evet, şimdi güzelce bir karıştıracağım. Evet, bütün malzemelerimizi ekledik. Şimdi güzelce bir şöyle karıştıralım. Dilerseniz içine, eğer bu ölçülerde yapacaksanız sevgili arkadaşlar, bir bağda maydanoz da doğrayıp ekleyebilirsiniz. Evet, artık şimdi kavanozlarımıza doldurabiliriz. Sevgili arkadaşlar, tadına tuzuna da baktık. Gerçekten çok güzel olmuş. Hatta kızım burada bana çekimlerde yardım ederken bir taraftan da kaşık kaşık yemeye başladı. Daha dönmedi yani turşumuz. Ona rağmen çok lezzetli. Evet, şimdi artık kavanozları yanıma getirdim. Şöyle karıştırarak kavanozlarımıza dolduralım.
Sevgili arkadaşlar, turşularımı kavanozlara doldurdum. Gördüğünüz gibi bol bereketli turşularımız çıktı. Bugün sizlerle birlikte mutfağımızda acı soslu turşular kurduk. İnşallah sizler de bu tarifimi denediğinizde severek, beğenerek yersiniz. Tabii ki sizlere tavsiyem, hazır aklımdayken kurduğunuz turşuları mutlaka serin bir yerde muhafaza edin arkadaşlar. Ben de şimdi tamamen soğuduktan sonra bodrum katına indireceğim. Müstakil evimiz bize ait. Bodrum katı da serin olduğu için turşularım iyice soğusun. Daha sonra güzelce kapaklarını şöyle kapatıp bodrum katına indireceğim. Ve 15-20 gün sonra zaten artık turşularımız dönmeye başlar ve yemeğe de başlarız. Zaten bizimkiler bunu böyle çiğden bile, hatta biraz önce kızım yemeye başladı bile. Şöyle kavanozlara doldururken biraz suyu fazla kaldı. Bunu da şimdi eşim için ayırdım. Makarna pişiriyorum ama böyle makarnanın üstüne döküp de yemeyi çok sever. O yüzden şu kavanozu eşim için ayırdım. Yani şimdiden bile aslında yenilecek durumda, o kadar ki lezzetli olmuş tadı tuzu. Evet, artık sizlere veda edeyim ben. Bugünlük de tarifimin sonuna geldim. Sizlere tavsiyem kanalıma göz atın arkadaşlar. Dediğim gibi çok güzel kışlık tariflerim var. Hepsi denenmiş garanti tarifler. Kendinize çok çok iyi bakın. Paylaştığım tariflerimi beğendiyseniz sizlerden ricam kanalıma abone olmadan geçmeyin. Beğeni ve yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyorum. Bir de sevdiklerinizle videolarımı paylaşırsanız bana destek olursunuz. Kendinize iyi bakın. Başka bir tarifimde görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.